Evet çocuklar, merhabalar. Yeni masalımızla tekrardan birlikteyiz. Yeni masalımızın ismi Legolar Ağaçların Yapraklarındaki Matematiği Araştırıyor. Bir varmış bir yokmuş. Lego diyarında yaşayan zeki ve meraklı Legolar varmış. Bu Legolar her zaman yeni şeyler öğrenmek için hevesliymişler. Bir gün büyülü ormanın derinliklerinde saklı olan ağaçların yapraklarındaki matematik sırlarını çözmek için bir maceraya atılmaya karar vermişler. Kahramanlarımız kırmızı, sarı, mavi ve yeşil adlı dört Lego arkadaşmış. Kırmızı matematikte uzman, sarı sanatçı, mavi bilim meraklısı ve yeşil ise doğa aşığıymış. Bir sabah ormana doğru yola çıkmışlar. Yolda ilerlerken ağaçların yapraklarının dikkatlice yerleştirilmiş matematiksel desenlerle kaplı olduğunu fark etmişler. Kırmızı bu desenlerin bir anlamı olmalı diye düşünmüş. Diğer Legolar da meraklı, meraklıymış ve hep birlikte yaprakları incelemeye başlamışlar. İlk olarak her yaprağın üzerinde bir Fibonacci dizisi olduğunu keşfetmişler. Kırmızı Fibonacci dizisi doğada çok yaygın olarak bulunur. Bu yüzden burada da olması pek şaşırtıcı değil demiş. Sarı yapraklardaki desenlerin estetik güzelliğine hayranlıkla bakmış, mavi ve yeşil ise yaprakların geometrik şekillerini incelemeye başlamış. Yapraklarda altın oranı, fraktal desenler ve simetri ilkelerini bulmuşlar. Her yaprağın şekli ve düzeni matematiksel bir dengenin ürünüymüş. Bu sırada büyülü bir kuş onlara doğru uçarak ağaçların sırrını çözmek için yaprakların ardındaki sayıları bulmalısınız demiş. Legolar bu gizemli ipucunu e, üzerine düşünmeye başlamışlar. Her yaprağın arkasında birer sayı saklıymış ve bu sayılar birleştiğinde ormanın gizli hazinesinin yerini gösteriyormuş. Legolar tüm yaprakları tek tek inceleyip sayıları toplayarak büyük bir hazine haritası oluşturmuşlar. Harita onları ormanın en derin noktasına, dev bir ağacın altındaki gizli bir kapıya götürmüş. Kapıyı açtıklarında içi matematikle dolu bir hazine odasıyla karşılaşmışlar. İçeride sayılarla dolu altın kitaplar, formüllerle süslenmiş değerli taşlar ve matematiksel aletler varmış. Legolar bu hazinenin sadece bilgiyi paylaşarak ve öğrenerek gerçek değerine ulaşacağını anlamışlar. Ormandan geri döndüklerinde öğrendiklerini diğer Legolarla paylaşmışlar ve Lego diyarı matematikte daha da zenginleşmiş. Ve böylece Legolar matematiğin güzelliklerini keşfetmeye devam etmişler. Her gün yeni bir sır öğrenerek dünyayı daha anlamlı hale getirmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.